Yukarıda verilen pil sisteminin potansiyeli kaç volt olur? Yükseltgenme ve yükseltgenme eğilimlerini vermişler. Yükseltgenme eğilimi büyük olan bizim için anottur. Yani sol taraf anot kabını oluştururken sağ taraf bizim için katot kabını oluşturur. Anot ve katot kaplarındaki yarı tepkimeleri yazarak pil gerilimini bulabiliriz. Anottaki yükseltgenmeyi yazıyoruz. Çinko, çinko artı ikiye iki elektron vererek yükseltgendi. sıfır virgül yetmiş altı volt. Katotta indirgenme gerçekleşecek. Bakır artı iki, iki mol elektron alarak bakıra indirgendi. Ters çevirdiğimiz için sıfır virgül otuz dört volt. Anot ve katot tepkimelerini topladığımızda net tepkimeyi buluruz. Çinko artı iki artı bakır. Sağ tarafı da taraf tarafa topladığımızda net tepkimemizin pil potansiyelini buluruz. Bu standart koşullardaki pil potansiyelidir. Yani bir virgül on volt olmayacak. Çünkü standart olmayan koşullarımız var. Bakırın derişimi. Eksi sıfır virgül sıfır altı alınan verilen elektron sayısı iki çarpı logaritma, yani Nernst eşitliği yapmaktayız. Ürünlerde kim var? Çinko. Çinkonun derişimi bir. Girenlerde kim var? Bakır. Bakırın derişimi sıfır virgül bir. Buradan logaritma on gelir. Logaritma on bizim için birdir. Yani çarpımda etkisiz. Bu durumda E pil değerimiz sıfır virgül sıfır üç kadar az olur. Yani bir virgül sıfır yedi olur. Cevabımız da D şıkkı olmaktadır. Şekilde verilen pil sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize indirgenme eğilimlerini vermişler. İndirgenme eğilimi büyük olan indirgenir. O zaman diğeri yükseltgenecek. Yani diğeri anot. O zaman alüminyum anot kabını oluşturuyorken bakır bizim için katot kabını oluşturur. Anotta yükseltgenecek olan maddenin alüminyum olduğunu görüyoruz. Alüminyum yükseltgeniyor. Artı üç iyonlarına dönüşüyor. Gelen elektronlar ise çözeltiye girdiğinde çözeltide bakır olmadığına göre kimi indirgiyorlar? Hidrojeni indirgiyorlar. Bu durumda burada net tepkimeyi yazdığımızda birinciyi iki ile ikinciyi üç ile genişletiyorum. üç kere ikiden altı hidrojen olur. Çift taraflı ok çektik.
Yani burada şuna dikkat ediyoruz. Çözeltide alüminyum anot oluştururken bakır elektrotunun kütlesi zamanla artmıyor. Çünkü net tepkimede bakır yok. Açığa hidrojen gazı çıkıyor. Alüminyum iyonlarının derişimi zamanla artar. Dış devrede elektronlar alüminyumdan bakır olan elektrota doğrudur. Tuz köprüsündeki katyonlar katot olan ikinci kaba gider. E şıkkı da doğru. Çıkan hidrojen gazından dolayı bakırın kütlesi artmaz. Cevabımız B şıkkı olur. Şematik pil gösterimi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çinko çinko artı ikiye yükseltgenmiş, bakır artı iki de bakıra indirgenmiş. Bu demek oluyor ki çinko bizim için anot kabını oluştururken bakırsa bizim için katot kabını oluşturur. Bir anot iki katottur, doğru. Birinci bölmeye su eklenirse pil potansiyeli artar. İkinci bölmeye baktığımızda bakır artı ikilerimiz bakıra indirgeniyor. Biz bakırın derişimini su ekleyerek azaltırsak ikinci bölmeye tepkimemiz sola doğru kayar. Sola doğru kaydığı için de pil potansiyelimiz azalır. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Tuz köprüsündeki katyonlar ikinci bölmeye yani katota akar. Doğru. Cevabımız bir üç C şıkkı olur. Yukarıda verilen pil sistemi ile ilgili bir, iki, üç olan boş yerlere hangileri getirilmelidir? Nikelin yükseltgenmesi ve gümüşün yükseltgenmesi verilmiş. Yükseltgenmesi büyük olan sıfır virgül yirmi beş bizim için anot kabını oluşturur. O zaman biz burada anot ve katot yarı tepkimelerini yazabiliriz. Anotta yükseltgenme gerçekleşiyor. Kim? Nikel. O zaman nikelin yükseltgenme tepkimesini yazdığımızda bize bunun sıfır virgül yirmi beş volt olduğunu söylemişler. Gümüşte indirgenme gerçekleşiyor. O zaman elektron aldı gümüş ve gümüşe indirgendi. Ters çevirdiğimiz için sıfır virgül seksen volt. İkinci tepkimeyi iki ile genişletiyoruz. İkinci tepkimeyi iki ile genişlettiğimizde otomatikmen neyi bulmuş oluruz? Taraf tarafı toplandığında net tepkimeyi.
Sağ tarafı taraf tarafa topladığımızda da pil gerilimini bulmuş oluruz. bir virgül sıfır beş volt. Yani pil sistemi ile ilgili birinci elektrotu katot diyor. Nikel, nikel bizim için burada anot oluşturuyor. Sağ taraf ise bizim için katotu oluşturuyor. O yüzden birinci kap bizim için katot olsun diyor. Katot olan kim? Gümüş. Gümüşlere tik attık. İki de anot olsun diyor. Nikel de anot. Anotlara tik attık. Pil potansiyeli de bir virgül sıfır beş bulundu. Yani cevabımız C şıkkı olur. Şeklinde verilen pil sistemi ile ilgili buna göre yukarıda verilen boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir? Kobalt yükseltgeniyor ve kurşun yükseltgeniyor. Yani ikisinde yükseltgenme eğilimlerini vermişler. Yükseltgenme eğilimi büyük olan sıfır virgül yirmi sekiz ile bize anotu oluşturur. Bu durumda diğeri de neyi oluşturmaktadır? Katotu oluşturmaktadır. Anot ve katot yarı tepkimelerini yazarak pil potansiyelini bulabiliriz. Anotta yükseltgenme olacak. Kobalt, kobalt artı ikiye yükseltgenirken değerimiz sıfır virgül yirmi sekiz volt. Diğerinde indirgenme gerçekleşecek. Bu yüzden tepkimeyi ters çevirerek katotun olduğu yarı tepkimeye yazıyorum. Bu da eksi sıfır virgül on üç volt. Katot ve anot yarı tepkimelerini taraf tarafa topladığımızda net tepkimeyi, sağ tarafı topladığımızda da pil gerilimini buluruz. Pil gerilimimiz sıfır virgül on beş volt gelir. Net tepkimeyi yazalım. Tersinir olarak yazdık. Kobaltımız yükseltgenmişti. Kurşunumuz da indirgenmişti. Anotu sormuşlar. Anot bizim için kobalttır. Katot, ikide katotu sormuşlar. Katot da bizim için kurşundur. Tuz köprüsündeki anyonlar anota gideceği için birinci kaba gider. Cevabımız da A şıkkı olur. Lityum ve gümüş elektrotlarıyla hazırlanan pil sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize yükseltgenme eğilimlerini vermişler ve bakıyoruz yükseltgenme eğilimi büyük olan kim? Lityum. O zaman lityum bizim için anot kabını oluşturur. Lityum anot kabını oluşturuyorsa lityumu aynen alırız. Diğerini ise ters çevirerek katotumuzu oluştururuz. Hemen ikinci tepkimeyi ters çeviriyoruz ve katottaki indirgenmeyi oluşturuyoruz.
E değerimiz de eksi sıfır virgül seksendi. Bu sefer artı sıfır virgül seksen volt oldu. Sonra biz çizgimizi çekip taraf tarafa topladığımızda ise net tepkimemizi buluruz. Net tepkimemiz bu durumda lityum, gümüş artı, çift taraflı ok çektik. Lityum artı, artı gümüş. Sağ tarafı da taraf tarafa topladığımızda E pil değerini standart koşullarda buluruz. üç virgül seksen dört volt. Yani C şıkkı doğru. Lityum anotu oluşturdu yükseltgendiği için doğru. Pil potansiyeli zamanla azalır. Başlangıçta en fazladır. Sonra zamanla azalır. Gümüş iyonlarının derişimi dikkat edecek olursak indirgenme gerçekleştiği için zamanla azalır. Birinci kaba su ilave edersek birinci kapta kim var? Lityum. Lityum iyonlarının derişimi kırmızı okla çektiğim gibi azalır. Bunun artabilmesi için tepkimenin nereye kayması lazım? Sağa kayması lazım. Pil potansiyeli bu durumda artar. Cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen pil sisteminin potansiyeli kaç volttur? Bize indirgenme eğilimlerini vermişler. İndirgenme eğilimi büyük olan bakır diğerine karşı indirgenir. O zaman bakır burada bizim için diğerine karşı indirgeneceğinden katotu oluşturur. Biz o zaman anot ve katot tepkimelerini yazarak pil potansiyelini bulabiliriz. Anotta yükseltgenme olacak. Kim? Demir. O yüzden tepkimeyi ters çevirdim ve yükseltgenme tepkimesini yazıyorum. E, ters çevirdiğimiz için sıfır virgül kırk dört volt. Diğerinde indirgenme gerçekleşiyor. Yani bakır artı ikiler iki mol elektron alarak bakıra indirgeniyor. Bu da artı sıfır virgül otuz dört volt. Sağ tarafı taraf tarafa topladığımızda sıfır virgül yetmiş sekiz volt ile pil gerilimini buluruz. Sol tarafı taraf tarafa topladığımızda net tepkimemizi buluruz. Net tepkimeyi Nernst eşitliğini kullanırken bakacağız. Standart koşullardaki pil gerilimi sıfır virgül yetmiş sekiz. Cevabımız C olamaz. Çünkü bizim buradaki demir iki nitrat çözeltimiz sıfır virgül bir molar. Bu yüzden standart olmayan koşullardaki pil gerilimini bulmak için Nernst eşitliğini kullanıyoruz. Eksi sıfır virgül sıfır altı alınan verilen elektron sayısı iki çarpı logaritma ürünler bölü girenler. Ürünlerde kim var? Demir sıfır virgül bir. Girenlerde kim var? Bakır. Derişimi bir. Buradaki logaritma on üzeri eksi birden eksi bir gelir. Eksi ile eksinin çarpımı artı gelecektir. E pil değerimiz de o zaman sıfır virgül seksen bir volt olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı olur.
Yukarıda verilen pil sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize yükseltgenme eğilimlerini vermişler. Ve yükseltgenme eğilimi büyük olan çinko bizim için anottur. Diğer taraf ise bizim için katottur. Burada hidrojenin hiçbir şekilde pil gerilimine bir etkisi olmadığı için bizim çinkonun yükseltgenme eğiliminin direkt pil potansiyelini verdiğini düşünebiliriz. Ama bu standart koşullar için geçerlidir. Yani standart koşullarımız olsaydı burası sıfır virgül yetmiş altı volt olması gerekirdi. Ama Nernst eşitliğine göre standart koşullardaki pil geriliminden sıfır virgül sıfır altı bölü alınan verilen elektron sayısı N çarpı logaritma ürünler bölü girenler yani Q denge yazdığımızda pil potansiyelimiz sıfır virgül yetmiş altı gelmez. Bu tepkimenin net tepkimesinde çinko yükseltgeniyor iken hidrojen indirgeniyordur katotu oluşturduğu için. İşte burada standart koşullardaki pil gerilimi sıfır virgül yetmiş altı eksi sıfır virgül sıfır altı alınan verilen elektron sayısı iki çarpı logaritma ürünler bölü girenler. Çinkoya bir dedik. Hidrojene ise sıfır virgül birin karesi dedik. Buradan işlem yaptığımızda sıfır virgül yetmiş altı gelmez. Çinko anotu oluşturur. İkinci kapta hidrojen iyonlarının derişimi zamanla azaldığı için pH artar. Çinkonun katı miktarı yükseltgendiği için zamanla azalır. Tuz köprüsündeki anyonlar anota yani çinkoya birinci kaba gider. E de doğru. Cevabımız A şıkkı olur.